Beni hasta olduğum için mi sevmiyorsun? Öyle mi? Artık beni sevmiyorsun değil mi? Aşkım ya. Bu saçları yemek istemiyorum. Akciğeri yemek istiyorum. Ne diyorsun aşkım? Hey you. Ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canım işleri ve yanaklarını öptüklerim. Nasılsınız? Bugün yine karımızın başına bir şey gelmiş. Biliyorsunuz. Videoya hype atmadığınız için karıma, karıma bir şey olmuş. Şu an hype atarsanız düzelecekmiş oyunda. Başlayalım. Ağustos bin dokuz yüz seksen üç. New York şehri. Hala gelmedik mi? Rock, valizi açman gerekecek. Kod dört bir altı. Bunu unutma. Tamam. dört bir altı, dört bir altı, dört yüz on altı. E, yazıyorum zaten. Aklıma tutmam gerek yok. Hı? Çakmağımı dağıtmayı unutma. Şifonyerin üstünde. Sigaranın bir gün seni öldüreceğini biliyorsun değil mi? O zaman serin serin ölürüm. Başka bir şey var mı majesteleri? Evet. Bir taç, bir pelerin ve belki de gerçekten dinleyen biri. Püf, hayal kurmaya devam et. Okey. Kıyafetleri koydum. Bu ne lan? Ne koydum bilmiyorum. Ha, çakmak. Paketlemeyi bitirdim. Çoktan. Evet, ben duş almak için senin gibi yüz yıl beklemem. Hey, tabloya bak. Neden? O sapanı film setinden aldım. Bilirsin işte. Duşunu bitirirken biraz vakit geçirebilirsin. Ne? Burada hedef talimi yapmamı mı istiyorsun? Pencerenin dışında bir elma ağacı var. Bir tanesini bile vurabilir misin? M- Mark mı? Biz kadınız herhalde. Pardon. Mark, biz bir apartman dairesindeyiz. Yaz kampında değil. Hadi canım. New York burası. Zaten kimse yukarı bakmıyor. Birisi şikayet ederse nasıl açıklama yapacaksın? Açıklamayı sen yaparsın. Görmüştüm sapanı da alamayınca üzülmüştüm. Ateş etmek için E'ye basılı tut. Ee, ben oraya ateş etmek istememiştim. Vallahi vuracağım bir tane. Aha! Gördün mü? Bir tane bile düşürebilir misin dedim. Üçünü de düşüreceğim şimdi. Aha. Aha üç. Aha dört. Ne oldu? Ne oldu lan? Telefon. Merhaba. Sonunda. Sabahtan beri arıyorum. Neler oluyor? Yoğunum. Gelecekteki eşimin bir şeyi unuttuğum için sızlanmaya başlamadan önce hazırlamaya çalışıyorum. Gelecek? Ha. Göreceğiz bakalım. Yani gerçekten oraya kadar arabayla mı gideceksin? Evet. İlk durağımız Saranac. Sonra Tupper Lake. Dönüşte belki bilmem neresi. Ne anlamı var? Neden kuzeye doğru bir yolculuk yapman gerekiyor? Şehirden bir süreliğine uzaklaşmam gerek. Mark da çabalıyor. Bir yolunu bulmaya çalışıyoruz. Ormana kaçarak işleri çözmeye mi çalışıyorsun? Aman tanrım, olamaz mı? Ondan hoşlanmak zorunda değilsin ama oy hakkın yok. Wow. Kim karşıdaki? Tamam, sadece beni arayacağına söz ver ulaştığında. Arayacağım, rahatla. Sadece birkaç gün. Güzel, dikkatli sür. Seni seviyorum. Kim ya bu telefondaki? O kimdi? Kardeşim. O sadece benim kardeşim gibi davranıyor. Dostum! Dostum! Seni seviyorum diyen bilmiyorum ya. Öyle kardeş pek olmaz gibi geldi bana. Her şey yolunda mı? Evet, sadece endişeli. Her zamanki gibi. Tamam. Hazır mısın? Evet, hadi gidelim. Abi.
Geldik herhalde. Bunun doğru yol olduğuna emin misin? Haritada öyle yazıyordu. Eski otoyol yarım saat kazandırıyor. Daha çok bir arızaya sebep oluyor gibi görünüyor. İyiyim. Sadece burası daha sessiz. Evet, sessiz. Tek kelimeyle bu. Hiç insanların bu yolu kullanmayı bırakmasının bir nedeni olabileceğini düşündünüz mü? Yani karşımdaki insana niye saygılı konuşuyorum? Evet, muhtemelen şehrin benzinden daha fazla para kazanması için. Okey. Ya da zifiri karanlık olduğu için. Işık yok, kasaba yok, hiçbir şey yok. Çok fazla endişeleniyorsun. Gece gizemli yollara düştüğünüzde tam da olması gerektiği kadar endişeleniyorum. Yakında bir şehire gideceğiz. Olmazsa her zaman moteller var. Evet, giriş yapıp çıkış yapamadığınız türden. Ben çok bilirim öyle oteller. Hadi ama sadece bir yol. Sanki dünya burada durmuş gibi. Evet, meselenin özü bu zaten. Geri zekalı adam. Bu arada bir mil uzakta at Buckley Motel. Buckley Motel'e varmışız. Koridoru aydınlatmayı ve lanet olası koridor zemini temizlemeyi unutma. Harold. Aa, başka birine geçtik. Tamam, unutmayacağım Margaret. Ama başka bir hikayeye geçtik. Abo, ben görevi unuttum. Ha, eyle açılıyormuş. Yerleri siliyorum. Ne dedi bana? Yerleri temizle dedi, bir de bir şey daha dedi. Şurası da varmış. Ay! Akşam yemeği hazır balım. Gelen. Ha, yere attım ha bunu böyle. İyi. O ne lan? O ne lan? Aşkım bu ne biçim kafa? Bu ne lan? Ya yanlış bir modelleme var burada. Böyle değildir herhalde ya. Aşkımın kafası böyle değildir herhalde ya. Aşkım bir problem var sende be. Margaret, aşkım kafan niye böyle senin? Koridor bana hala kirli görünüyor. Sen orada bile değildin. Evet ama ne kadar özensiz olduğunu biliyorum. Aşkım senin de kafan yamuk, ben bir şey diyor mu? Ne oluyor lan? Duyuyor musun? Seni duydum. Harold, sadece biraz sohbet etmek istiyorum. Neden benimle konuşmuyorsun? Ben konuşuyorum. Hayır, cevap veriyorsun. Bu aynı şey değil. A- aşkım kafana bir bakar mısın? Önce bir kafana bak aşkım. Aynada bir kafana bak önce. Ay. Ay özür dilerim ya. Lan herhalde hastalıkmış kafası. Aşkım özür dilerim. Beni hasta olduğum için mi sevmiyorsun? Öyle mi? Artık beni sevmiyorsun değil mi? Aşkım ya. Bu saçları yemek istemiyorum. Akciğeri yemek istiyorum. Ne diyorsun aşkım? Margaret, senin derdin ne? Aa, aşkımın kafası düzeldi lan. Bana ne oluyor? Kendine bak. Bak elim böyle kaldı bak. Elim böyle kaldı. Elimden geleni yapıyorum. İstediğini hemen elde edemem. O zaman belki daha çok çabalamalısın. Beni sevilmiş hissettirir misin acaba? Belki tekrar bana bakmaya başlarsın. Artık yüzüme bile bakmıyorsun. Aşkım ya. Ne yaptın sen bana şimdi? Kim olabilir? Ben bunu nereden bileyim? O zaman gidip kontrol et. Aşkım ya. Aa, benim kafama fırlattı bunu. Ş- bana şiddet uygulanıyor bu evde. Bana bu evde şiddet uygulanıyor. Bana bu evde şiddet uygulanıyor.
Aha, bu da diğer adam. Bak bu da kızımız. Evet, buyurun. İyi akşamlar. Oda mı arıyorsunuz? Evet, sadece bir gece. Birinci oda açık. Aslında tüm odalar açık. <laughs> Birinci odayı almalısın. Lobiye en yakın olan orası. Biliyorsun. Başın kanıyor. Ne oldu? Aa, yemek pişirme kazası. Dolaptan tabak kaydı. Önemli bir şey değil. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa havluya, yol tarifine kapıyı çalabilir veya zili çalabilirsiniz. Yakınlarda bir lokanta var mı? Saatlerdir yoldayız. Aa, bu otoyolda yok. En yakını yıllar önce kapandı. En yakın yiyecek dükkanı yaklaşık on beş mil yukarıda. Onun dışında dışarıda sadece otomat var. Sanırım yolculuklar tam size göre. Burada tek başına mı yaşıyorsun? Aa, hayır hayır. Eşim burada, Margaret. Pek dışarı çıkmıyor, hasta. İçeride kalmayı tercih ediyor ama evet, sadece biz varız. Abi eşimiz gerçek değil. Ben söyleyeyim. Bizim eşimiz gerçek değil, hasta olan da biziz. Hem buraya hem de ona bakmak zor olmalı. Aa, evet, hiç değil. Rutin işte. Rutin işe yarıyor. Sevdiklerinizle ilgileniyorsunuz, biliyorsun. Önemli olan da bu. Ayrıca onun etrafta olmaması tuhaf hissettirirdi. Ne şanslı bir kadınmış. Evli değilsin sanırım. Evli değilsiniz sanırım. Hayır. Tamam. Peki birinci oda sizi bekliyor. Evli değiller. Hep evli mi olur ki sanki? Bakayım. Ya oğlum karımız bizi dövüyor ya. Ne oldu aşkım? Niye ayaklandın? Yine mi döveceksin? Ne oldu? Genç görünüyorlar. Evet, üniversiteli çocuklara benziyorlardı. Ne kadar kalacaklarını sormadın mı? Bir gece dediler. Bir çeşit seyahate çıkmışlar sanırım. Gürültülüler. Televizyonu açtı bile. Evet. Ve evli değiller. Bizim tarzımızda konuklar değiller. Sağ. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun. Evet, ben anlıyorum. Güzel. Şimdi yüzünü yıka. Daha fazla soru sormaya başlamadan önce. Ve sadece lobide hazır bulun. Ya ablacım ya. Nefret ediyor karımız bizden var ya. <clears throat> Aşkım affedersin de suratımı nerede yıkayacağım? Heh. Allah elim yüzümü yıkadım, ne oldu? Ha, kurula. Ne oldu aşkım? İyi misin? Ne oldu aşkım? İyi misin? Migrenim. Bir şey ister misin? Su, sana su getireyim mi Mar- Maggie? Buradayım, tamam mı? Hayır Harold, sorun değil. Sen sadece resepsiyonda dur. Ve Harold, özür dilerim. Bazen sana karşı kötü davrandım biliyorum ama bunu kastetmiyorum. Bu sadece benim hastalığım tatlım. Kendimi çok sinirli hissediyorum. Biliyorum Maggie. Seni çok seviyorum. Her şey yoluna girecek. Bir gün hasta olmayacağını biliyorum. Aşkım ya, umarım kafamı patlatmazsın. Ölmeden bitirelim ya. Vallahi. Ben şunlara desem mi acaba ya, şu televizyonu kapatsınlar. Karımın migreni var. Aşkım. Aşkım iyiyim.
Özür dilerim, aşkıma bakmam lazım. Aşkım öksürdü. Aşkım iyi misin? Ha, neyse bir şey yok herhalde aşkımın. Cevap vermiyor. Ne var lan? Merhaba. Sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim. Hayır hayır sorun değil. Nasıl yardımcı olabilirim? Sadece odada bir havlu var. Mark onu kullanıyor yani. Ha tamam havlu. Buyur. Yeni yıkanmış. En azından yıkanmış. Teşekkürler. Sen hep bu kadar geç mi kalıyorsun? Ne demek istiyorsun? Bazen. Motel bu saatlerde sessizleşiyor. Mantıklı sanırım. Burada tek başıma delirirdim. Ha yalnız değilim. Eşim burada. Margaret. Evet biliyorum. Sanki burada yalnız kalacakmış gibi. Aa, nasıl yani? Birisi sigara içiyormuş. Evet özür dilerim. Mark az önce sigara içiyordu. Kokunun yayılacağını düşünmemiştim. Margaret dumana karşı hassas. Öksürmesine neden oluyor. Ama iyi olacak. Özür dilerim fark etmemişim. Hemen durmasını söyleyeceğim. Hadi defol git ya. Ağzıma sıçacak şimdi benim. Aşkım iyi misin? Duş alıp huzur içinde uyuyabilirim. Çöp canım kokmaya başlamadan önce. Tamam tamam tamam. Hemen atıyorum. Kurban olduğumun karısı. Çok seviyorum seni. Ölme aşkım. Lan. Lan neden sigara içiyorsun lan burada? İnanılmaz. Kız arkadaşının sana buralarda sigara içmemeni söylediğini sanıyordum. Aa, Bay Harold, bu sefer buraya geldim. Odadan daha iyi olacağını düşündüm. O duman burada öylece kaybolup gitmiyor. Pencerelerden ve kapıların altından içeri giriyor. Tamam tamam. Kimseyi rahatsız etmek istememiştim. Sanırım dedikleri doğruymuş. Mutlu eş, sakin hayat. Bu ne anlama geliyor? Hiçbir şey. Sadece babam barışı korumanın biraz gurur gerektirdiğini söylerdi. Sanırım bunu anladın. Evet. Buralardan mısın? Burada doğdum. Hiç ayrılmadım. Kahretsin. Bunu yapamazdım. Rachel'la batıya doğru yola çıkmaya çalışıyoruz. Evlendikten sonra sahilde küçük bir yerden falan istiyoruz. Evlisin ha? Bu iyi. Evet, bunu hak ediyor. Tüm o oyunculuk dönemi, sıkıntılarım da yanımdaydı. Hala da yanımda. Vay canına. O çanta çok kötü kokuyor. Benzin gibi de kokuyor. Çöpleri yakıyoruz. Burası soğuk oluyor. Biliyor musun? Bu karının akciğerlerine zarar vermez mi dostum? Ne dedin sen? Kendi karım için neyin iyi olacağını bilmediğimi mi sanıyorsun? Çöpü yakıyoruz. Konu kapandı. Rahatla dostum, anladım. İyi geceler. Defol git. Gerizekalı. Karım marım yok zaten muhtemelen. Deliyim ben. Ama içeride birinin öksürdüğünü onlar da duydu. Kokusu öyle ne gibi? Duman. O çocuk yine aynı şeyi yapıyordu değil mi? Evet, onu senden uzak tutmak için dışarıda olduğunu söyledim. Bir yolunu bulup içeri giriyor Harold. Göğsüm bütün gece sıkıştı. Bunun tesadüf olduğunu düşünüyorsun. Ona bırakmasını söyledim. Anlatmak hiçbir şey çözmez. Böyle insanlar umurunda mı sanıyorsun? Sadece yer kaplıyorlar. Gürültü yapıyorlar. Seni hasta ediyorlar. Beni de hasta ediyorlar. O daha çocuk Margaret. Yakında evleniyorlar. Evlendik, çok güzel. Eskiden böyle rüyalar gördük. Hatırlıyor musun? Her şey kötüye gitmeden önce. Başlama. Kalmalarına izin veriyorsun ve ben daha da hastalanıyorum. Bunu görüyorsun değil mi? Duş alıyorum. Evet, suyu aç, beni duymazdan gel. Yani sen de benim kafama şey fırlattın.
Pis insanları kendim öldürmek zorunda kalacağım. Margaret yapma Margaret. Margaret yapma. Yapmayabilirdim bu arada. Niye yaptım ki? Sadece korkutup kaçabilirlerdi. Yapmak istemiyorum ya. Kaçsınlar. Keşke yapmasaydım ya. Ya ben yapmak istemiyorum böyle bir şey ya. Zorunda mıyım? Adam da sözde evleneceğim dedi. Karısını bıraktı, koşarak gitti ya. Böyle işte yüzsüz, karaktersiz. Karısını bırakıp gitti. Sahneyi yeniden başlat. Abo, anası başlattı. Ay ay, Allah belamı versin benim. Allah da benim belamı versin. Yaptığım şeyden nefret ediyorum şu an. Şu an yaptığım şeyden nefret ediyorum. Şu an yaptığım şeyden nefret ediyorum. Kadın delirdi, delirdi. Aşkım delirmişsin aşkım. Aşkım delirmişsin Margaret, ne yaptın? Nefes alamıyordum Harold. Çektiği her nefesi sanki ciğerime giriyordu. Aman tanrım, onları sen mi öldürdün? Yapmak zorundaydım çünkü sen yapmak istemedin. İhtiyaçlarım ve sağlığımı göz ardı ederek onları nasıl seçersin? Hadi yap artık, cesetleri çöpe at. Her zaman yaptığın gibi. Allah belanı versin Margaret! Allah belanı versin! Pis kadın! Pislik kadın! Margaret, Allah belanı versin ya. Ya niye böyle bir kadınla evlisin ya? Niye böyle bir kadınla evlisin ya? Na, oğlum evleneceklerdi ya. Genç insanları hayatından ettin ya. E yakıyorsun işte. Kanı temizle. Allah belamızı versin bizim. Allah bizim belamızı vermiş zaten. Burada yaşayarak Allah bizim belamızı vermiş zaten. Allah'ın belası pislik insanlarız biz. Bu kadınla yaşayarak Allah benim belamı vermiş zaten. Ya temizlenmiyor ki bu. Ya bunları temizleyemezsin yani.
<laughs> Karıcım. Karıcım ne yapıyorsun karıcım? Karıcım ne yapıyorsun? Karıcım salak mısın karıcım? Karıcım. Karıcım. Aha. Karıcım hastasın gerçekten, ne yapıyorsun? Biliyorum canım, akciğerlerim iflas etti, nefes alamıyorum. Belki onlarınki işe yarar. Ve umurumda değil, deneyebileceğim tek şey bu. Hastasın, hastasın. Bunu üçüncü kez yapıyorsun. Karıcım ne yapıyorsun ya? Ne yapacağız? Bakma bana öyle. Bakma bana öyle. Ay. Ekle ekle. Karıcım Allah belanı versin ya. Allah belanı versin karıcım ya. Gerçekten ne kadar pislik bir kadınsın ya. Full hale çıkınca full haline oynarız. Sizleri seviyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Hype atın. Takipte edin kanalı. Bay bayınız. Bir sonraki videoda yarın görüşürüz.